Merhaba arkadaşlar. Bugün sayılar teorisinden bölme ve bölünebilme ile ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. A eşittir N eleman Z öyle ki bir küçük eşit N, o da küçük eşit kırk iki kümesinden seçilen bir X elemanının kümedeki diğer tüm elemanların toplamını tam böldüğü biliniyor. Buna göre X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi A kümesinden seçilen bir X elemanı ne yapıyormuş? Kümedeki diğer tüm elemanların toplamını tam bölüyormuş. Ee, biz şimdilik A kümesindeki bütün elemanların toplamını bulalım. Ee, o da nedir arkadaşlar? O da birden kırk ikiye kadar olan sayıların toplamı, yani kırk iki çarpı kırk üç bölü iki, o da eşittir nedir? yirmi bir çarpı kırk üç, kırk üçtür. Ee, bu kümedeki e, bir x elemanı, yani A kümesindeki bir x elemanı ne yapıyormuş? Bu kümedeki diğer tüm elemanların toplamını bölüyormuş. Peki x'in dışındaki tüm diğer tüm elemanların toplamı nedir arkadaşlar? Bütün elemanların toplamı yirmi bir, kırk, yirmi bir çarpı kırk üç olduğuna göre e, x dışındaki tüm elemanların toplamı da ne olmuş olacak? yirmi bir çarpı kırk üç eksi x olacak değil mi? yirmi bir çarpı kırk üç eksi x olacak. X ne yapıyormuş? Bu ifadeyi tam bölüyormuş. E, bu ifadeyi tam böldüğüne göre bu ifade ne olmuş olacak? Bir tam sayıya eşit olur. Bunu da düzenleyecek olursak ne olur? yirmi bir çarpı kırk üç bölü x eksi bir elde ederiz. E, bu ifade de yine ne olması gerekir? Bu ifade de yine bir e, tam sayı olması gerekiyor. E şimdi biz eksi birin tam sayı olduğunu biliyoruz. E, dolayısıyla şu bütün ifadenin bir tam sayı olabilmesi için ne olması lazım? Şu, şuranın da bir tam sayı olması gerekir. E, ancak bir tam sayıyı bir tam sayıdan çıkardığımız zaman bir tam sayı elde ederiz. Ondan dolayı yirmi bir çarpı kırk üç bölü x ifadesi de ne olması lazım? Bir tam sayı olması lazım. Bu durumda x'in alacağı değerler neler olur? Bu durumda x'in alacağı değerler yani yirmi bir çarpı kırk üçün çarpımındaki ifadeler olur değil mi? Değerler olabilir. Yani x ne olabilir? bir olabilir, üç olabilir, yedi olabilir, yirmi bir olabilir, kırk üç olabilir. Daha sonra yirmi bir çarpı üç olabilir, yirmi bir çarpı yedi olabilir, kırk üç çarpı üç olabilir, kırk üç çarpı yedi olabilir ve kırk üç çarpı ne olabilir? yirmi bir olabilir. Ee, ama x elemanı nerede arkadaşlar? A kümesinin içinde. A kümesinin içinde olduğuna göre e, x e, bir ile kırk iki aralığındaki değerleri alacak. Dolayısıyla yani biri alabilir, üçü alabilir, yediyi alabilir ve yirmi biri alabilir. Yani kırk üç ve kırk üçten büyük olan sayıları ne yapamaz? Alamaz. Çünkü x kümesi hangi aralıkta tanımlı? bir ile kırk iki aralığında. Hem bire eşit hem de kırk ikiye eşit ve bunun arasındaki değerleri alabilir. Ama şunların hiçbiri nedir?
Bu aralıkta değildir. Dolayısıyla x'in alabileceği değerlerin toplamı ne olacak arkadaşlar? Ee, şurası olmuş olacak. Yani buradan x'in alacağı değerler toplamı e, bir artı üç artı yedi artı yirmi bir olur. Buradan da e, yirmi bir, yirmi sekiz, e, otuz bir, otuz iki sonucu çıkmış olur. Yani cevabımız ne? A şıkkı.